Ben ayda üç kayıt alayım, sen on beş kayıt al dostum. Allah bin bereket versin, inşallah daha çok para kazanırsın. Ama insanları kandırmadan, yalan söylemeden, üçkağıt yapmadan. Çok pis espri yaparım da böyle eğitmen kimliğimle e, o munzur kişiliğim arasında sıkışıp kalıyorum. Yoksa o neler neler geçiyor içimden. Genelde kendi içime yapıyorum esprileri. Bunlar arkadaşlar ön onaylar. Çeviremiyorum evrakları size doğru. Arkadaşların özel bilgileri yazıyor burada. Ee, bununla ilgili e, süreci özetleyeceğim. Hatta şöyle bir şey yapalım. E, spontane gelişsin. Mesela bu ön onay aldığımız arkadaşlardan bir tanesini ben bir arayayım. Biraz onunla sohbet edeyim. Haberleri yok arayacağımdan. Benim de videonun başında öyle bir niyetim yoktu ama bir bakalım açarlarsa. Bir hoparlörü de açayım şöyle. Bir sohbet edelim bakayım süreç nasıl gelişmiş, ne olmuş, o bize bir anlatsın.
Alo.
Özkan Bey merhabalar.
Merhabalar ustadım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Çok şükür iş güç koşturmaya devam.
Şu an video çekiyorum aslında. <laughs> Video çekerken bu ön onay sürecinden falan bahsediyorum. Bir yandan dedim ki bu arkadaşlardan birini arayayım. En azından vakti varsa şöyle birkaç dakika bir sohbet edelim.
Olur.
Kendisi bize anlatsın. Süreç nasıl işledi, ne yaptık, işverenle görüştü mü, görüşmedi mi? Onlarla ilgili bize biraz böyle bir süreci bahseder misin?
Olur.
Nasıl geldi bu ön onay sana?
Ya şöyle bir güzelliği vardı sizinle çalışmanın. Hani bunu gerçekten canı gönülden söylüyorum.
Eyvallah.
Ee, öncelikle ben hiçbir şeyle uğraşmıyorum.
Eyvallah.
<laughs> Bu çok güzel bir kolaylık. Bütün her şeyim hazır. Ee, firmayla görüşüyorsun en önemlisi.
Evet.
Karşımdaki e, muhatabı görüyorsun. E, muhatabıyla, ya, muhatapla çalışacağın yeri görüyorsun. Çalışma arka...
Gezdirmişti değil mi şey e, işveren size kamerayla ofisi falan da göstermişti çalışacağınız alanı falan.
Tabii tabii o anda e, birebir görüştüğümüz zaman da işveren e, o anda hangi aletlerle, hangi cihazlarla çalışacağımıza dair bütün her şeyi gösterdi.
Eyvallah. Bir şeyi sorayım.
Yani giz, gizli saklı hiçbir şey yoktu. Hatta yüksek ihtimalle e, gittiğimizde de bir sürpriz yaşamayacağız.
Öyle umuyorum. Onun için de zaten elimizden geleni yapıyoruz ki ben hep sözümün arkasındayım. Oraya gittikten sonra da biz şey bir sıkıntı yaşarsanız sonuçta kavun değil dibini koklayasın ama o, o süreçte de biz yine olaya müdahil oluyoruz.
Tabii ki.
E, nazımızı işverene geçiriyoruz. Onunla ilgili problem yok. Peki ne kadar sürdü senin bu ön onayın gelmesi? Tahmin ne zaman başvuru yapmıştınız?
Yani şöyle söyleyeyim, benim e, firmayla görüşmem ve dün gelen ön onay arasında toplasan bir buçuk ay yok bile.
Aynen öyle. Firmayla görüştünüz. İkinci hafta bize, üçüncü hafta evrakları teslim ettiniz.
Tabii.
Sonra da başvurunuzu yaptık.
E, şu ocağın ilk haftasıydı. Yanlış hatırlamıyorsam Yabancılar Dairesi'ne evraklarımız gitti.
Evet.
E, Şubat'ın dördünde de ön onay yazımızı aldık.
Aynen öyle. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Siz aileyle mi gidecektiniz?
Eşimle gideceğim, evet. Onun da yazısı çıkmıştı orada.
Eşinle.
O da çok güzel bir şeydi. Bir daha tekrardan uğraşmayacağız hiçbir şeyle, aile birleşimiyle falan.
Aynen öyle.
Tek seferde bütün her şey bitiyor.
Dil, dil istendi mi sizden?
Hayır.
Dile de gerek yok. Eşinizle birlikte hatta hemen ar-
Dile de gerek yok. Hatta eşimden de istenmedi ki benle beraber başvuru yaptığı için aile birleşimlerinde biliyorsunuz ki A bir isteniyor.
Aynen öyle. Hatta bu ön onay belgesi size ulaştı mı bu arada, belgeleri ilettim arkadaşlar bilmiyorum.
Hatta şöyle bir şey de oldu. Ee, Vedat Bey sağ olsun akşamleyin bir şey yaptık. Konsolosluğa beraber mail attık.
Ya başvuru da yaptınız.
Tabii tabii. Konsolosluğa da beraber mail attık hani şey için, e, evraklarımızı teslim edelim diye.
Aynen süper. Bir a- üçüncü sayfada da zaten eşinizin adı soyadı yazıyor.
Evet.
Sizinle birlikte gideceğine dair.
Hepsi yazıyor.
Ben hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Böyle spontane gelişti.
Çok teşekkür ederim.
Habersiz aradım. Kusura bakmayın.
Hiç sıkıntı yok. Hatta ilerleyen zamanlarda dediğim gibi karşılıklı video da yapacağız.
Vallahi çok sevinirim. Çok da mutlu olurum. Sağ salim bir gidin oraya. Oradaki iş yerinden, işten memnun kalın. Ondan sonra zaten videoda çekeriz. Oradan bize selam da gönderirsiniz ki muhtemelen sizi havaalanında büyük bir ihtimalle bir yoğunluğu olmazsa Vedat Bey karşılayacak.
Aynen öyle yapacağız. Dün akşam onu da söyledim.
Söyledi mi? Ha, tamam. Hatta şey, şey dedik biz espriyle karışık limuzin kiralayalım, limuzin alalım arkadaşları dedik.
Söyle söyle ben alacağım dedi size de.
<laughs> Öyle ustadım. Ama ben çok sevindim. Yani böyle e, sonuçlar gelmeye devam ettikçe de benim mutluluğum artıyor açık konuşmak gerekirse. En azından e, vermiş olduğumuz çabanın karşılığını aldığını aldığımızı hissediyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor.
Ya dürüst olmak gerekirse hani başlarda insan bir tereddüt ediyordu. Hani sonuç itibariyle bir firmayla çalışıyorsun ve bilmediğin bir firmaya para yatırarak bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Ama sizin şöyle bir güzelliğiniz vardı. Söylediğiniz şeylerle yapılan şeylerin hepsi tutarlı gidiyordu.
Eyvallah.
Yani e, ekstra şu olacak ya da bu olacak ya da şunu da biz üstüne ekliyoruz falan filan diye hiçbir şey yoktu. Siz ne söylediyseniz birebir hepsini karşı taraftan aldık biz.
Eyvallah. Çok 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 teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldım.
Ben teşekkür ederim hocam, sağ olasın.
Görüşmek üzere. YouTube'da videoyu izlersiniz artık.
<laughs> Tamam, tamamdır.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Eyvallah. Sağ olun.
Sağ olun.
Süreç tamamen böyle arkadaşlar. Yani işverenle görüşme aşamasından e, ön onayın çıkmasına kadarki süreçte yaklaşık bir, bir buçuk ay geçti. Tabii bunda işte işverenle görüşüldü. İşveren yaklaşık bir hafta bir düşünme süreci vardı. Çünkü o görüşmede yaklaşık on on iki tane arkadaşla görüşmüştük. Bunların sekizi onay aldı. Onlarla ilgili işveren bize dönüş yaptı. Sonra bu arkadaşlarımız Evraklarını hazırladılar, bize ilettiler. Biz evrakları toparladık. İşverenin yanına gittik. Onun da videosunu paylaşmıştım. Evraklara imza attırdık. Evraklar imzalandıktan sonra geldi. Arkadaşlar evrakları tekrar gönderdik. Sözleşmelerine ve diğer evraklara imza atmaları ve bize vekalet vermeleri gerekiyordu. Onların imzasını attı arkadaşlarımız. Sonra evrakları konsolos şey, yabancılar şubesine gönderdik. seksen bir A ön onay için. Orada kontrol edildi. Ne kontrol edildi? İş sözleşmeleri kontrol edildi. Bu işe gidip gidemeyecekleri kontrol edildi. Bu arkadaşlarımızın denklikleri vardı. Üniversite mezunu olanların K M K diploma değerlendirmesi vardı. Meslek lisesi mezunu olanların tam denklikleri vardı. Bunlar bir araya geldi ve sonuç ortada. Bu, bunun dışında bu hafta gelecek bir beş altı tane daha var. Ondan sonraki hafta gelecek olanlar var. Denklikler de pataküte geliyor. Bazen bana sitem ediyor arkadaşlar. Hocam niye Instagram'da çok paylaşım yapmıyorsun diye. Vaktim yok. Telefonla görüşmekten, işte diğer bu evrak işlerini halletmekten böyle Instagram'da ya da sosyal medyada çok fazla şov yapamıyorum. O yüzden hepinizden ayrıca özür diliyorum. Ama buna ayıracak ne zamanım ne de vaktim çok olmuyor açıkçası. Ee, dediğim gibi normalde bunu ben çok daha esprili bir dille biraz daha böyle tıs, laf sokarak yaparım aslında ama gerek yok. Ee, demem o ki bu işi zaten e, yani Türkiye'de ya da Almanya'da gerçekten tam anlamıyla yapan birkaç firma var. Biz de bunlardan bir tanesi olduğumuzu iddia ediyoruz. Yolumuzun doğru olduğunu söylüyoruz ve bu yolda düzgün bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Ha bu süre zarfında mesela vazgeçen bir arkadaşımız da oldu. O da belki videonun altına yorum yapar, işlemlerini yaptığımız. Dün döndü dedi ki ya benim dedi eşim rahatsızlandı, e, hastaneye yatacak ve biz bu süre zarfında bu Almanya sevdamızı ötelemek, ertelemek ya da vazgeçmek zorunda kalacağız hocam. Bir ödeme yapmıştık. E, ne olacak? Dedim ki şöyle olacak. Ödemenin tamamını iade alacaksın dostum. Çünkü ben bitirmediğim bir işi, teslim etmediğim bir işin ödemesini almayacağımı en başında söylemiştim. Bu sözümün de arkasındayım. Büyük geçmiş olsun. Biz senden aldığımız paranın tamamını iade edeceğiz. Şirket hesabına atmıştın. Şirket hesabından sana o para iade edilecek. Biz gerekli işlemleri muhasebeye iade bedeli olarak göstereceğiz ve böylece boşuna K D V ödememiş olacağız gibi gibi gibi. Bunlar tabii işin resmi kısmı. İşini düzgün yapan herkese saygım var. İşini düzgün yapmayan ve insanların arkasından iş çeviren insanlara da savaşım var. Bunu her seferinde dile getiriyorum. Dile getirmeye devam edeceğim. Yine söylüyorum. Bu yolda kazıklanan e, ve dolandıran, dolandırılanlardan bir tanesi de benim. Yani ben de bu süre zarfında farklı bir yöntemle zarara uğratıldım. Problem yok. Ben onun peşindeyim zaten. Bunu her videoda söylüyorum. O yasal süreç devam edecek. Sonrasında zaten kimin ne halt yediğini ayrıca detaylı bir şekilde anlatacağım. İnsanların neler yaptığını anlatacağım. Yani bugün tercüme evraklarınız bile aslında tercüme bürosuna tercüme ettirilmiyor olabilir. Onlardan da bahsedeceğim. Bu insanların nasıl katakulle yaptıklarından vesaire zaten bilahare ayrı bir videoda bahsedeceğim. Bugün bir iş sözleşmesi gelecekse size ya da bir iş anlaşması yaptıysanız işvereninizle tanışmak zorundasınız. İşvereniniz kim?
Bu adam size kaç para verecek? Gittiğinizde konaklamanızı karşılayacak mı, karşılamayacak mı? Sadece iş sözleşmesi göndermekle, iş sözleşmesini mail atmakla bu iş olmaz. Verdiğim savaş bunun savaşı. Yoksa herkes ekmeğinde gücünde. Herkes parasını kazansın. Ben ayda üç kayıt alayım. Sen on beş kayıt al dostum. Allah bin bereket versin. İnşallah daha çok para kazanırsın. Ama insanları kandırmadan, yalan söylemeden, üçkağıt yapmadan, insanların üç kuruşuna göz dikmeden bu işi yapabiliyorsan yap. Yapamıyorsan da yapma. Bugün Instagram'da bir paylaşım yaptım. Ee, şov yapacağız. Size de ücretsiz bilet vereceğiz diye. Bir arkadaşım şey yazmış az önce. Hocam e, bilet için sormuştum ben. Ne bileti dedim. Bilet yazmışsınız dedi. Ya dedim espri yaptım ben. Bu işi yapamayan arkadaşlara şov yapacağımı, o şova da onları ücretsiz davet edeceğimin esprisini yapmıştım ben dedim. Yanlış anlamış. Bayağı da güldüm o mesajına. Bu şekilde videoyu burada kapatayım. Mesaj gelip duruyor sürekli. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.